Şuna bir bak abi. Durumun iyiyse patlıcan ya. Ya büyük baş hayvan satmıyor.
Abi Badırcan kaç para?
yüz lira efendim patlıcan.
Pazarın zam şampiyonu Badırcan mı?
Yok, biber efendim yüz yirmi lira.
yüz yirmi lira.
yüz yirmi liraya biber var. Pazarın şampiyonu.
Bizde en ucuzu.
Kilosu yüz T L. Salatalık seksen T L.
Peki bu, düşünceleriniz nelerdir abi?
Bu ikisi bayağı Ee, Ramazan neticesiyle bazı fiyatları, özellikle et fiyatlarında ve e, salatalık, patlıcan gibi fiyatlarda tüketim arttığı için e, Ramazan e, sebebiyle arttırılmak, yani kastım yapılıyor bilmiyorum, ancak e, fiyatlar yükseltiliyor. Üreticinin, e, tüketicinin e, alım maliyet, alım gücünün üzerinde yükseltilmiş durumda. Yaklaşık yüzde, bir haftada yüzde elli fiyatında artma var.
Ada, şu anda yetmiş lira abi bizim tezgahta.
yetmiş ile yüz lira arası.
Aynen abi. Adana'daki dondan dolayı, Adana'da don olduğu için, Antalya'da don olduğu için şu anda yetmiş lira tezgahta. Fiyatlarımız bu şekilde abi.
Ama altmış lira hocam. Değil mi?